Merhabalar, Pava Education'dan Melih Atakan Şahin ben. Bugün kabul alan öğrencilerimizden Damla Özperçin'le beraberiz. Damla hoş geldin.
Hoş buldum.
Bizi kırmadın geldin buralara kadar. Çok teşekkür ediyoruz.
Önemli değil.
Pisa Üniversitesi'nden kabulümüzü aldık. Bununla alakalı çalışmalarımızı yaptık. Ben öncesinde biraz senden bahsedelim istiyorum. Seni tanıyabilir miyiz öncelikle?
Adım Damla. 19 yaşındayım şu an. Cihangir Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Ve şu an yolumu İtalya'ya kesişti.
Peki bu İtalya süreci nereden geldi aklına? Yani çünkü biliyorum ki diğer Avrupa ülkelerini gezdin ama İtalya yoktu galiba bunların arasında.
Evet.
Seni İtalya'ya iten süreç neydi? Kabul şartları mı yoksa yakın olması mı? Biraz bu konuyla alakalı bilgi verir misin bize?
Ben hayatım boyunca aslında kendimi bildim bileli hep yurt dışında okumak istiyordum.
Hı hı.
Özellikle Avrupa'da. Sonra araştırmaya girdim. Ben o sırada tabii YKS'ye girdim. YKS'de bir vakıf üniversitesi kazandım. İsmini vermeyeceğim.
Hı hı.
O üniversitede hayatım çok rezil <laughs> geçti.
Hı hı.
Sonra oradan çıktım. Dedim yeter, ben bir yurt dışına gitmek istiyorum.
Hı hı.
Sonra arkadaşım sizinle çalıştı zaten, yakın arkadaşım. O buradan gitti.
Hı hı.
Onun da sürecini görerek dedim İtalya'ya başvuru yapayım yani.
Hı hı.
Ne olur ne olmaz. Belki giderim dedim.
Evet. En güzelini yaptın zaten.
<laughs> Ve aynen ve gidiyorum <laughs> yani sonuç olarak.
Evet, harika. Peki bu süreçte yani tabii ki belli aşamalardan geçtik beraber. Yani bir tercih sürecimiz oldu, değerlendirmelerimiz oldu. Bu tercihlerde senin tabii ki ilgi alanların vardı, yapmak istediğin meslekle alakalı seçimlerimiz vardı. Hani bu tercih kısmında birçok okulu tercih ettik aslına bakarsan. Bazı okullar sınavsız alım yapıyordu, bazı okulların mecburen sınavına girmemiz gerekiyordu. Sen onlarda da başarılı oldun tabii ki ama en nihayetinde PISA'yı tercih ettin. Biraz PISA'dan tabii ki gidip görmedik henüz ama en azından bölümden bahsedebilir miyiz?
Hı hı.
Hangi bölümü kazandık? Bunlarla alakalı bilgi verirsen bize.
Şöyle, ben Studies in Performing Arts bölümünü kazandım. Ancak bu bölüm hani tekli bir bölüm değil. Bu bölüm IPH programı dalında 5 tane bölüm veriyorlar bu IPH programı bazında.
Hı hı. Hı hı.
Onlardan biri.
Hı hı.
Normalde İtalyanca olan bir bölüm.
Hı hı.
Ancak yabancı öğrenciler için bir yıllık bu IPH programını yapıyorlar. Orada da size İtalyanca öğretiyorlar.
Hı hı.
Artı olarak derslerinizi bir yıl boyunca İngilizce görüyorsunuz. Tabii İtalyanca öğrenince ikinci ve üçüncü yıl kendi bölümünüzden devam ediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu benim çok hoşuma gitti şahsen. Çünkü ben sanat okumak çok istiyordum ve hani İtalya zaten sanatın doğduğu yer gibi bir şey.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
O yüzden benim için bu çok önemliydi. Pisa'da bunu gösteren hani nadir okullardandı. Artı olarak hani gerçekten sizi çağırıyor bir programla.
Hı hı.
Gel diyor bana.
Evet.
Ve Bilmiyorum, çok hoşuma gitti <laughs> bu davranışları öyle.
Evet. Yani diğer okullarla alakalı da aslına bakarsan kabullerimiz gelmişti.
Aynen.
Sınavlarına girmiştik ama sen PISA'yı tercih ettin. Peki kaç sene okuyacaksın lisans programını ve daha sonrasında bir master programı düşünüyor musun İtalya'da veya diğer Avrupa ülkelerinde?
Lisans programı bazında 3 yıl okuyacağım. Ancak ben tabii ki yüksek lisans da düşünüyorum film studies konusunda.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden onlarla birlikte hani 5 yıl falan oluyor.
Evet. Totalde 3 artı 2 diyoruz aslına bakarsın lisans ve yüksek lisans olarak.
Aynen 3 artı 2. Aynen.
Peki başvuru şartlarından bahseder misin? PISA için, PISA özelinden bahsediyorum. Yani IPH bölümünün tabii ki giriş koşulları biraz daha farklı. Normal bir sınavı yok.
Hı hı.
Bu süreçte İngilizce dil yeterliliği olması gerekiyor. Daha sonrasında bir motivasyon mektubu, bir CV isteniyor senden. Hani bu süreçte neler yaşadın, nasıl hazırlandın? Bu noktada biraz bilgi verebilir misin?
Aslında bence sınavı olmadığı için biraz daha zor girmek gibi bir şey. Çünkü sizin geçeceğiniz bir baraj yok.
Hı hı.
Yani sizin şu ana kadar yaptığınız aktiviteleri siz nasıl gösteriyorsunuz? Bu önemli.
Hı hı.
Yani motivasyon mektubu burada çok iyi bir rol oynuyor.
Hı hı.
Motivasyon mektubuma ben hani şu ana kadar yaptıklarım her şey, yaptığım her şeyi yazdım.
Hı hı.
Ben tiyatroyla da uğraştım. İşte resim falan. Yani her şeyle <laughs> uğraştığım için onların hepsini tek tek yazdım oraya.
Evet.
Hani böyle aldım.
Hı hı. Bir de interview yapmışlardı.
Aynen, bir de evet, röportaj yapıyorlar. Bu röportajda da zaten size belki herkes için farklıdır, o yüzden onun konusunda bir şey diyemem ama bana hani motivasyon mektubumu sordular.
Hı hı.
İşte oradan bazı şeyleri aldılar. Hani bunu niye yaptın? Şunu niye yaptın?
Hı hı.
İşte şurası çok dikkatimi çekti falan tarzı bir konuşma oldu.
Hı hı.
Artı neden Pisa Üniversitesi'ni istiyorsun? Nereden buldun dediler.
Hı hı.
Hani bunlara bakıyorlar. Yani bence en çok rol oynayan gene motivasyon mektubu yani.
Kesinlikle. Yani bu noktada yapmak istediklerini, okumak istediğin bölümle alakalı içerikleri motivasyon mektubuna aslında bakarsan döktün.
Aynen. Aslında şey gibi düşünmek lazım motivasyon mektubunu. Hani ben sizinle konuşuyorum şu an. Hani siz bana iş vereceksiniz.
Hı hı.
Ben bunu orada konuşacağım yerine tek tek yazıyorum gibi bir şey.
Hı hı. Evet, zaten sonrasında bir interview oluyor ve bu noktada motivasyon mektubunla alakalı zaten sorular geliyor. Peki bu söyleşi yani interview'de seni zorlayan bir nokta oldu mu? Yani senin İngilizcen iyi, C1 seviyesinde bir İngilizcen var. IELTS'ten 7 puan almıştık.
Hı hı.
Bu noktada yani akademik olarak sana İngilizce ile akademik İngilizcenle alakalı bir şeyler sordular mı? Bu interview sırasında yani dil becerini ölçmeye yönelik motivasyon mektubunun dışında herhangi bir istekleri oldu mu veya bir soruları oldu mu sana?
Yok, öyle bir tarz bir sorular olmadı.
Yani tamamen motivasyon mektubuyla alakalı CV ile.
Aynen. Komple motivasyon ve CV ile ilgilendiler. Evet.
Yani deneyimlerin, isteğin vesaire bu zamana kadar.
Aynen. CV ile hani benim çok ilgilenmediler ama daha çok motivasyona gittiler ama CV ile de baktılar tabii.
Hı hı. Hı hı. Şimdi Damla tabii ki burada birçok okula başvuru gerçekleştirdik. Biraz da erken başvurduk aslına bakarsan Pisa Üniversitesi'ne. Daha Haziran'a kadar da vaktimiz vardı. Ya bu süreçle alakalı biraz yorum almak istiyorum aslına bakarsan senden. Çünkü Tercihlerimiz vardı, sıralamamızı yapmıştık. En çok istediklerimiz, sınava girecek olanlar ve sınava girilmeyecek olan bölümleri yazmıştık. Heyecanlı bir bekleyişti. Senin için de öyle, bizim için de öyle aslına bakarsan.
Evet.
Biraz bunun avantajlarından, bu bekleme süresindeki heyecandan da bahsetmek istiyorum. Çünkü bizi izleyen öğrencilerimiz, velilerimiz hani bu noktada nasıl bir süreç yürüdüğünü açık bir şekilde bilmek istiyorlar esasında.
Hı hı.
Biraz da senden duyalım istiyorum.
Benim şansım tabii ki hani erken gönderdiğimiz için çok şanslıydım. Ama bunun sebebi ben hani size geldiğimde hani Ekim miydi, Kasım mıydı?
Hı hı. Tabii Ekim.
Yani öyle bir şeydi. Biz o zamandan bir liste kurduk.
Hı hı.
İşte başta Pisa vardı, sonra Sapienza, sonra Ca' Foscari vardı diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Onların tek tek şeyini yazmıştık, deadline'ını falan yazmıştık.
Hı hı.
Ve hangilerine önce gidecek diye yazmıştık.
Tabii kabul şartları.
Aynen, kabul şartları tek tek yazıldı onlar.
Hı hı.
Sonra ilk başta Pisa Üniversitesi'nden önce biz Ca' Foscari'ye gönderdik. Ancak Ca' Foscari'yi hani daha sınavına girmemiştim.
Hı hı. Kendi sınavını yapan bir okul.
Aynen, kendi sınavını yapıyor.
Hı hı.
Pisa Üniversitesi'nde bekledim çünkü ilk başta istediğim oydu.
Hı hı.
Sonra Pisa'dan tabii gönderdik her şeyimizi. Biz 17 Şubat'ta gönderdik. 15 Şubat'ta başlıyordu zaten.
Hı hı.
Gönderdik. O bekleme süreci anlatılmaz <laughs> yaşanır bir süreç gerçekten. Çünkü o kadar belirsiz ki yani gerçekten çok belirsiz gidiyor.
Hı hı.
Ama diyorsun hani içimden diyordum ki girdim.
Hı hı.
Hani çünkü istediği her şeyi veriyorum. Daha ne olsun <laughs> yani.
Hı hı.
O süreç biraz zorlayabiliyor.
Hı hı.
Ancak tabii beklemek yararlı bir şey bazen.
Evet, bekledik.
<laughs> Bekleyin.
Ve sonunda da gayet de güzel istediğin okula, istediğin bölüme kabulünü de aldın.
Aynen sonu aynen.
Şimdiki süreç zaten biliyorsun ki kayıt yaptırmak, kaydımızı gerçekleştireceğiz.
Kayıt yapmak işte vize.
Haziran gibi burs işlemlerimiz olacak, onları beraber tamamlayacağız.
Hı hı.
Ve vize işlemlerimizi Ağustos gibi artık tamamlayıp seni Eylül 2023'te Pisa'ya göndereceğiz.
Ben artık gideceğim. <laughs> Aynen.
Şimdi bu noktada tabii ki ya biz de çok heyecanlıyız açıkçası. Yani öğrencilerimizden kabul geldikçe biz de çok hem mutlu oluyoruz hem sizin adınıza heyecanlanıyoruz bir yandan. Ya buradan İtalya sürecine başlamak isteyen öğrencilere bir önerim var mı? Yani bu sürece nasıl başlamalılar? Onları motive edecek olan sistem nedir? Yani Türkiye'de de bir eğitim sistemi, çok güzel okullarımız var Türkiye'de ama Avrupa'da okumak bambaşka. Lisans süreleri daha kısa, 3 sene. Master yapma avantajları da var. Yani İtalya sürecine başlayan, düşünen öğrencilerimize neler tavsiye edersin?
Kendimden örnek vereyim. Şöyle söyleyeyim. Eğer bu sürece başlamak istiyorsanız hani ne kadar erken o kadar iyi ama hala geç kalmış değilsiniz. Hani ve şunu söyleyeyim, sakın hani şey düşünmeyin, yok ben yapamam işte benden çıkmaz.
Hı hı.
Ben yaptıysam siz de yaparsınız <laughs> yani.
<laughs> Hı hı.
Biraz öyle bir şey ve hani şöyle söyleyeyim, şöyle bir artıları da var İtalya'da okumanın. Size bir burs veriliyor ve bu bursu sizden geri ödenmesi istenmiyor. Yani bizde nasıl işte KYK şey vardı.
Hı hı. Evet.
Onu nasıl siz geri ödeyeceksiniz? Burada öyle bir şey yok. Siz ödemiyorsunuz devlete ve size oraya bazlı iyi bir burs veriyorlar.
Hı hı.
Hani yaşamınızı bir şekilde geçirmeniz için. Tabii ki bunu hemen vermiyorlar. Öyle bir şey de var.
Hı hı.
Artı olarak dünya sıralamasında iyi olan okullarda okuyacaksınız.
Mavi diploma alıyoruz.
Yani <laughs> mavi diploması var.
Hı hı.
Türkiye'de atıyorum Boğaziçi dediğimiz hani çok iyi bir üniversite ama sonuçta İtalya'daki üniversitelerden çok düşük bazlı bir üniversite.
Hı hı. Prestij olarak biraz daha gerideyiz maalesef.
Aynen. Mesela benim İtalyan bir arkadaşım vardı. Ben ona şey söylemiştim. Ca Foscari'de okumaya gelebilirim falan demiştim.
Hı hı.
O Venice tarafında oturuyor.
Hı hı.
Hemen şey demişti. Ca Foscari çok kötü bir okul.
Hı hı.
Ama Ca Foscari'nin sıralaması hani Boğaziçi'nden daha yüksek bir okul.
Tabii ilk 500'de olan bir okul diye biliyorum ben de, evet.
Öyle düşünün. Aynen. Onlara göre hani şey gibi görünebiliyor işte. Bu sıralama çok düşük diye görünebiliyor ama bizim en yüksek okulumuzda neredeyse aynı bir sıralaması var.
Bu arada Damla, tabii burada bir danışman firmasıyla beraber çalıştık. Yani beraber çalıştık. Yani biz senin için neler yaptık, sana neler kattık veya bir danışmanlık firmasıyla çalışmanın avantajları nelerdir? Biraz da bununla alakalı bilgi alabilir miyim senden?
Şöyle, şimdi benim hiçbir bilgim yoktu İtalya'da nasıl okunur bilmem ne falan, hiçbir bilgim yoktu. Sizinle tabii tanışınca siz bana bu konuda hani daha bir kapıyı <laughs> açtınız.
Hı hı.
Hani şöyle olur, bu böyle olur, şöyle. Ve hani belgeler konusunda, belge toplama konusunda işte okul sıralaması demiştim. Bu okulları işte bulma konusunda çok yardımcı oldunuz.
Hı hı. Hı hı.
Artı olarak işte kabul, işte kayıt yaptırma falan.
Hı hı.
Hani bunlar da çok artı artı şeyler ajans konusunda işte vize problemleri.
Hı hı.
Hani sonuçta bunları tek başına yapmak biraz zor. Hani gerçekten güç <laughs> kuvvet ister bir şey ve stres verici. Artı olarak siz zaten stresimi de azalttınız benim.
Hı hı.
Ben normalde çok stresli bir insanım. O yüzden bana çok yardımcı oldunuz bu konularda.
Çok teşekkür ederim. Ne demek? Elimizden geldiğince tabii ki. Yani biraz da yani danışmanlık firmaları derken yani ben biraz da bizden bahsedeceğim. Sürece hakim olan bir kadromuz var. Bu noktada zaten birebirdik.
Aynen.
Seninle her zaman iletişimdeydik. Sadece sen değil, anneyle de iletişimdeydik her zaman.
<laughs> Evet.
Süreci kalem kalem biz anlatmaya gayret ettik elimizden geldiğince. Okullar, giriş koşulları, belgelerin hazırlanması, belgelerin yazılması noktasında elimizden geldiğince, çeviriler tabii ki, elimizden geldiğince destek olmaya çalıştık.
Çevirisi. Aynen.
Yani haklı gurur da yaşıyoruz aslına bakarsan seninle beraber, senin ve bütün tabii ki kabul alan öğrencilerimize beraber. Çok teşekkür ederim tekrar sana Damla, bizimle beraber olduğun için, bize vakit ayırdığın için.
Ne demek?
Bugün Damla ile beraberdik. Pisa Üniversitesi'nden kabul alan öğrencimiz. Kendisini tekrar tebrik ediyoruz. Bizimle çalıştığı için de çok teşekkür ederiz kendisine. Siz de İtalya serüvenine başlamak için hala geç kalmış değilsiniz. Bizimle iletişime geçebilir, detayları konuşabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.